Kızım ayırsana şunu.
Ayırdım ayırdım.
Allah Allah.
Çok fenasın Selçuk Bey ya.
Güzel döndürmemiz lazım ya.
Birden öyle.
Hadi annem gir sen içeri.
Ne oluyor yine bu evde?
Abi Selçuk Bey. Selçuk Bey sakın bozmayın ben.
Yandık.
Ne dersem he değil. Bizim hayatımız bunun üzerine kurulu. Abi hoş geldin.
Hoş geldin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hayırdır?
Abi biz Selçuk Bey'in açılışına gitmiştik. O da beni eve bıraktı sağ olsun.
Sağ ol. Sağ olun. Niye Selçuk Bey bırakıyor? Tolga nerede?
Tolgaş. Hakan çok fenalaştı. Tolga da sağ olsun yani şey yapamadı onu, yalnız bırakamadı. Selçuk Bey'den rica etti. Selçuk Bey de Tolga'yı kıramadı. Öyle beni bıraktı işte.
Eyvallah, sağ olun.
Rica ederim, eyvallah.
Zahmet etmişsiniz, eve kadar da girmişsiniz.
Estağfurullah. Ben gideyim artık bence.
Selçuk Bey iyi
Sağ olun.
Çok sağ olun.
geceler, çok sağ olun.
Hadi. Hadi iyi
Çok sağ ol
Kusura
geceler.
oğlum, sağ ol.
İyi geceler.
bakmayın. Aa, benim çok uykum geldi.
Benim de ben makarna kestim bugün annem. O belim çok ağrıyor.
Bana da bir ağırlık çöktü var ya ben hadi.
Evet abi iyi geceler abiciğim.
Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin.
Hadi. İyi geceler. İyi geceler.
Paçino, ne yapıyorsun lan, uyuyor musun? Bir saate kadar benim evde ol. Acil.
Kadir abi.
Şşt lan. Ne bağırıyorsun lan boru sesinle? Al. Getirdin mi? Getirdim, getirdim. Yap bakayım şovunu.
Tamamdır abi.
Bu kadar mı?
Abi şimdi Asya ablanın telefonuna program indirdim. Sen telefonunu açınca telefon nereye giderse gitsin sana sinyal yollayacak. Haritadan göreceksin bunu. Şimdi istediğin gibi Asya ablayı takip edebilirsin.
İyi. Bana bak. Anlamaz değil mi?
Anlamaz abi. Bilen birinin araması lazım. Çok düşük ihtimal.
İyi. Sağ ol kardeşim. Eline sağlık. Lan bana bak. Güvenmediğimden değil ha. Ortam kötü oğlum. Kız kardeşimi koruyorum. Çay koyayım mı?
Bilmem şimdi gece gece.
Lan yürü git. Hadi. Eline sağlık.